Ah, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ben şekerleri şöyle vereyim. Çay kaşığını da vereyim şöyle. Çay tabağı da çok gereksiz şöyle. Keşke elimden gelse de bardağı da verebilsem. Çayı böyle yalınlığıyla içebilsem. Tabii şekersiz içince böyle oluyor. Bıraktım ben şekeri. Kullanmıyorum. Katiyen. Çayın tadını almak için inanılmaz. Ben zamanında şekeri öyle bir bıraktım ki geri toplayamadım. Bizim 7 sülale şekersiz içer. Candy Crush bile oynamıyorum. Incredible. Annem oynuyordu geçen. Candy Crush. Anne dedim, bu oyundan uzak dur. Şekerli. Dedi oğlum ne güzel işte şekerleri patlatıyorum. Biz ailecek şeker ırkçısıyız. Memleketin şeker fabrikalarını kim sattı? Dedem. Tabi. Descartes'in bir lafı vardır. Çay içiyorum öyleyse varım diye. Dedemin de bir lafı var. Şekerli çay. Öyleyse yok. En sevmediğim şarkı Şey Kitap Şekerim. En sevmediğim film Bayram Şeker. Eski kız arkadaşım bir gün bana ya sen ne kadar şeker şeysin dedi. O gün ayrıldım. Ne münasebet kardeşim, ben ve şeker. Aman Allah. Şekerli içenleri anlayamıyorum. Dayım milletvekili benim. Meclise şekerli çay içilmesin diye önerge verdi. Ha diyeceksin bana ya hiç mi şekerli içmiyorsun? Şöyle söyleyeyim. Hiç. Bir arkadaşım kendisine sugar daddy bulmuş, muhabbeti kesti. Bu arada baklava vardı, yer misiniz? Olur olur, yeriz yeriz. E canım, baklava şekerli değil mi? Canım baklava şekerden sayılmaz ki ya. Önemli olan çayı şekersiz içmek.